Esra'ya bayılıyorum gerçekten.
Hayır, hayır, yapsana bir daha şeyden, baştan.
Dur. Okulun bitti mi? İşe girdin mi?
Girdim.
Evlenelim o zaman.
Hadi.
<laughs> Şu an olmadı benimki, seninki oldu.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Aşk Antik İntikam dizisinin başrol oyuncularından olan Esra ve Ozan'dan müthiş görüntülerle geldim. Canlı yayında rol partnerleri olan Burcu Özberk ve İlhan Şen tanıştıkları ilk andan ve ilk rollerinden canlı yayında bahsediyorlar. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.